Biz şimdi Irmak Merve Ahmet'e dondurmayı alıyor ama Ahmet dondurması alamıyor ki, alsa. Oğlum dondurmanı al artık hadi. Hala alamıyor. Sıra var Ahmet, al dondurmanı gidelim. Yere düşürmüş. Ay. <laughs> Heh, hadi sen çek şimdi, aldın, sıra var burada, bir sürü insan bekliyor. Evet, Irmak dondurmalarını seçmiş. Neyle istemiş Irmak dondurmasını?
Karamel ve limonlu.
Karamel ve limonlu seçmiş. Şimdi Irmak alacak. Evet Irmak, al bakalım dondurmanı. Ay.
Buyurun.
Eyvah eyvah. Irmak da dondurmacı abiden dondurmasını alamıyor. Hadi.
Afiyet olsun.
Aa, <laughs> boş külahımı verdi bakayım. Hadi Irmak al gidelim ama çok geç kalıyoruz. Ah, boş külah yiyor.
Küçük hanım.
Al bakalım hadi.
Alayım. Buyurun.
Al bakalım. Yok, alamayacak. Hadi. Ah, olmadı.
Afiyet olsun.
<laughs> Aldın mı? Gidiyor muyuz? Afiyet olsun dedi abi. Ay, boş külah için demiş. Tamam, bu sefer <laughs> peçeteyi.
Düştü bak dondurman yerde.
Aa, dondurması yere düşmüş. Düşmüş mü Irmak?
Bakalım.
Heh.
Buyurun.
Ay. <laughs> Irmak böyle biraz sinirlenecek gibi oldu ki. Evet, sinirlenmiş. Irmak şu an çok <laughs> sinirlenmiş. Ben anlarım onu. Tamam Irmak. Şimdi Merve alsın. Irmak gel, aldın dondurmanı. Niye sinirleniyorsun? Al bakalım küçük hanım.
Afiyet olsun.
<laughs> Hadi al dondurmanı da gidelim.
Ne yapayım ablamla?
Neyle istiyorsun Merve dondurmanı? Vanilyalı sever abisi o. Külahı bitirdin Merve. Yeme. He he. Al bakalım sen de, hadi gidiyoruz. Ay bak kaç saattir burada bir dondurma almayı beceremediler. Heh, veriyor abi, al hadi.
Buyurun. Sıkı tut, düşürme. Afiyet olsun. Buyurun. Teşekkürler.
Aldın mı? Teşekkür etti abi. Aldın mı dondurma? Aa, gene vermemiş abisi dondurma.
Afiyet olsun.
<laughs>
Düştü bak yerde yerde.
Aa, Merve dondurması düşmüş mü düşmemiş. Aa, burnu gitti. Tamam hadi al, abi veriyor bu sefer galiba. Hadi teşekkür edin bakalım abiye. Teşekkür edin. Teşekkürler.